Şey Yasin de hazır olsun. Gel Yasin.
Yasin gel.
Yasin gel de başlayalım.
Geçen Kurban Bayramımızda sekiz yüz elli bir bin büyükbaş, iki milyon üç yüz otuz bir bin küçükbaş hayvan kesilmiş iken bu yıl bir milyon iki yüz yedi bin büyükbaş, üç milyon altı yüz kırk beş bin küçükbaş hayvan kurbanlık olarak satışa sunulmaya hazırdır. Yine bilindiği üzere fiyatlar açısından ise geçen yıla göre yaklaşık yüzde on beşlik bir fark görülmektedir fiyatlarda. Geçen sene oranla yüzde on beş yüzde yirmi arasında bir, e, fiyat farkı ortaya çıkmaktadır. Yani daha pahalı olmuştur. Bu büyükbaş hayvan fiyatları dört bin lira ile dokuz bin, küçükbaş hayvanların fiyatları dört yüz ile dokuz yüz lira arasında değişmektedir. Bu yıl fiyat artışı ortalama enflasyon düzeyinin bir miktar üzerinde olsa da besicilerin geçen yıldan bu yana özellikle yem fiyatlarındaki artış, nakliye konusundaki masrafları, hayvan pazar yerlerindeki astronomik derecedeki yer, e, şeyleri, fiyatları gerçekten, e, çok ciddi biçimde yükselmiştir. Bundan dolayı zaten, e, on beş, yüzde on beş ile yirmi ara-, arasında bir fiyat farkı ortaya çıkmaktadır. Ancak gü-, önümüzdeki günlerde özellikle Güneydoğu bölgesi, bölgelerinde hem sağlık açısından hem de üreticilerimizin emeklerinin karşılığı almaları açısından riskli bir durum ortaya çıkmış bulunmaktadır. Bilindiği gibi geçen günlerde yüz binin üzerinde, hatta yüz elli, yüz altmış, yüz yetmiş bine varan, e, mülteci sınır kapısından Türkiye'ye giriş yaptı. Bu mülteciler yanlarında zorunlu bir takım eşyalarıyla birlikte hayvanlarını da getirdiler. Bölgeden aldığımız bilgilere göre bu hayvanlar herhangi bir sağlık kontrolünden zaten geçmiş durumda değildirler. Sınırdan geçen hayvanların en azından belki uzun süreli olmasa bile, yani normal olarak bir karantina süresi on beş ile yirmi gün arasındadır. Hayvanların belli şekilde denetlenmesi, kontrolden geçirilmesi, o olmasa bile belli bir karantina bölgesi oluşturularak hayvanların orada toplanması ve ön bir incelemeyle, ön bir kontrolle, sağlık kontrolünden geçirdikten sonra, e, bu şeylerin, kesimlerin yapılması en doğru olanıdır. Öyle değildir. Aldığımız bilgilere göre tam bunu isim isim kanıtlamış değiliz ama sınıra gelen bir takım tüccarların, bir takım insanların, kişilerin, kuruluşların, neyse artık bu, yani, e, kimse bu, e, bu hayvanları alıp normal olarak Şanlıurfa merkezine getirip hayvan pazarına sattıkları ve bunun karşısında da yerli üreticilerin zarar ettikleri biçiminde bilgiler almış bulunmaktayız. En başta, e, bu kulak küpesine dikkat etmek lazım. E, dikkat ederken kulak küpesine, hayvanın pasaportuna bakmak lazım. Küçük başta da, e, nakil sağlık raporu dediğimiz veteriner hekimler tarafından verilen nakil sağlık raporu var. Nakil sağlık raporlarına dikkat etmek lazım. E, En önemlisi ama son dönemlerde de yaygınlaştı. Bu gerçekten e, çok iyi bir şey. Bugün hayvan pazarları istediğimiz noktadan çok daha iyi. Yerel yönetimler bu konuda iyi çalışmalar yapıyorlar. E, hayvanların e, şeyine, sağlık durumuna bakmak için gebelik, gebelik testi dediğimiz gebelik testi yapılıyor. Kontrol ediliyor gebe olup olmadığı. Ondan sonra hayvan alınması gerekiyor. Yani tüm şeylerin, tüm alıcıların şey olarak, kurbanlık olarak alan tüm kişilerin bunu kontrol ettirdikten sonra almalarında büyük fayda var.
Açıklama var mı başkanım?
Var var.
Zaten beş var var falan.
Bir, bir dakika
Tamam oğlum.
Yok yok tamam
çoğaltalım ama.
Sonra yaparız.
bize bize.